Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Hepimize çok geçmiş olsun. Geçmiş olsun TÜRKİYE'M. Geçmiş olsun Kahramanmaraş'ım. Geçmiş olsun Kilis'im, Diyarbakır'ım, Gaziantep'im, Şanlıurfa'm, Adıyaman'ım, Malatya'm, Hatay'ım, Adana'm, Osmaniye'm. Hepimize çok geçmiş olsun. Zor günler geçiriyoruz. Allah oradaki kardeşlerimize kolaylıklar versin. Zor, çok zor. Söylenecek çok sözlerimiz var ama bu saatten sonra söz değil, icraat önemli. Ne yapabiliriz? Elimizden ne gelir? Elimizden ne gelirse esirgemeyelim kardeşler. Bir su da olsa, bir ekmek de olsa. Oradaki dostlarımız, kardeşlerimiz, çocuklar bizden yardım bekliyor. Çok zor. Acıları dindirmemiz lazım. Acıları acılarımızdır. Yalnız değiller. Sağ olsun, Allah razı olsun, dünyanın birçok yerinden dostlarımız, kardeşlerimiz akın etti, ulaştılar. Yardımlar çığ gibi büyüyor. Nasip olursa biz de bütçemizin yettiği kadarıyla, elimizden geldiği kadarıyla bir şeyler aldık. 10 yetişkinimize polar üst aldık. Kadın erkek giyebilir. 50'ye yakın polar bere, 50'ye yakın çorap, 10 çocuğumuza mont, 10 çocuğumuza ayakkabı ve gıda alışverişi. Birkaç gün sonra nasip olursa Akut'a maddi yardım da yapacağız Allah'ın izniyle. Elimizden bunlar geliyor. Evet dostlar, tekrardan hepimize çok geçmiş olsun. Malzemeleri temin ettik. Nasip olursa bunları şimdi teslim edip yarın yola çıkacaklar. Bagajda da erzaklar var. Neyse dostlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Yok. Yok bunlardan. Türkiye bu. Var kadın.
Yorgan burada zaten yok ya. He, aynen. Kim alacak?
Polat da enkaz altından çıkarıldı ve Ambulansa yerleştiriliyor. Ardından da hastaneye doğru yola çıkacaklar.
Allah'ın mucizeleri hiçbir zaman bitmez. Bunlar hepsi Allah-u Teala'nın büyük mucizeleridir. Hepinizin de olan dualarıyla beraber Allah'a çok şükür.
Dün depremin merkez üssü Kahramanmaraş'a gitti. Çadır kentte incelemelerde bulundu. Canlı olarak paylaşmıştık sizlerle dün. Erdoğan'ı karşısında gören afetzedeler Cumhurbaşkanı'na sarılıp ağladı.
Tamam. 11 tane değil mi?
Hepsini tek tek dinledi. Eksikleri not etti. Gereken talimatları
Şu çok güzelmiş.
Abi bir tane getirir misin?
Bir tane her cebe.
İki mi?
İki koyalım şimdi, 10 tane alacağız ya. Tamam. Sıkıntı yok.
Bu iptal mi? Abi çayını da Bunu alayım ben.
Tamam.
Şöyle yelek de gördüm sanki.
Yelek var suyun içi.
Aa, hafif şöyle şöyle.
Abi bakar mısın?
Ya ben altın bakın. Kaç?
400 verdi. 125.
Para diyorum.
109.
10 tane. Polar bunlar sıcak tutar değil mi? Bayan erkek yiyebilir.
Allah razı olsun derler. Çok güzel.
Amacımız da o zaten abi. Amacımız da o.
Abi bunlar yani şu anda oraya hani battaniye gibi bunlar.
Aynen.
Bunlar ince kalır. Onlar ince kalır.
Valla göstermiyor ama böyle herhalde ufak ufak böyle.
M falan koyalım abi.
Abi hepsini koyacağım. Ayarlayacağım ben sana. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam abi.
Tamam abi, bizim hesabını yapalım. Tamam abi. Onları sen tersinden sok. Onlar giriyor.
Hem boğazlık hem şapka mı oluyor?
Evet abi. Bak.
Anladım.
Anladın mı abi?
Bayan erkek giyer değil mi bunlar?
Tabii. Bak. Şunları alacağım. Bak. Hem boğazlık hem şapka. Bak.
Normal bereden kullanışlı mıdır?
Tabii bu tek bere.
Anladım.
Bak bu böyle. Bak. Bak. Şöyle. Görüyor musun abi?
Anladım. Tamam.
Ondan sonra bunu açıyorsun. Bu şekil. Şöyle açıyorsun. Böyle yapıyorsun yani.
Tamam.
Yani daha iyi olur yani.
Anladım.
Bunlar laylon. Bunlar polar. Daha sıcak tutuyor yani.
Tamam, onlardan alalım o zaman. Eldivenler nasıl hocam?
Eldivenler. <clears throat>
Evet dostlar, emanette teslim ettim. Katkısında bulunan herkesin Allah razı olsun. Bugün onlara, yarın bize. Tüm dostlarımızdan, kardeşlerimizden, köylümüzden, arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan, herkesten Allah razı olsun. Herkes gücünün yettiğince bir şeyler getirmiş. Allah herkesten razı olsun.